Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Hisar maçı vlog çekiyorum. Şu an Akmerkez'deyiz Yalın'la. Yalın'la Akmerkez'deyiz. Kaç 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 biter?
Kanka maç. Bak sana söyleyeyim. Bence 8-6 onlar yani.
8-6. Kim 8-6.
Bence.
Bizde kim atar?
Bize Detonik 2 tane atar.
Hı hı.
Ben belki girersem bir tane atarım. Gökalp 3, sen de bir tane atarsın.
Şimdi Decathlon'da çalışanların sinirlerini iyice gereceğiz. Neyse, top önemli.
Emir Nalbant ev vlogu geliyor şimdi.
Ev turu.
Ev turu.
Bura benim evim. Lamba var. Lambayı açayım be.
Aç lambayı.
Ya işte durumumuz o kadar kötü ki <laughs> lambanın şarjı bitmiş. Burada da şarj da olmuyor. Tek beni yatak testi yapıyor.
Bir yatak testi gelsin.
Bütün çalışanlar da bize bakıyor. Atlayayım be.
Atla.
Onun don açıldı bir daha. Testi. Yatak rahat şimdi, yalan yok. Evet, bir Diyanar'a girelim.
PlayStation şaka yap.
Şimdi arkadaşlar Diyanar'dayız.
Sarmadı, sarmadı. Diyanar sarmadı.
Bir gezelim abi bakalım.
Abi Diyanar sarmadı gibi ya. Ne diyorsun?
Bir şu tur atalım abi be. Diyanar'da Nutuk'u görünce <laughs> şaştı kaldı. Sergen şaştı kaldı. Burası sarmadı bir tık.
Burası sarmadı. Eğri eğri, doğru doğru. Abi bizim yerimiz belli ya.
Değil mi diyorsun?
Boykot diyorum hocam.
Bura çok daha kaliteli bir yer be.
Çok daha kaliteli.
Baksana bu koku bile yeter.
Oğlum adamlar kitapçının içine kafe yapmışlar.
Remzi Bey. Oğlum niye Japonlara gülüyorsun? Belki Çinli.
<laughs>
Şey biliyorsun. Ona neden gülüyorsunuz? O sadece deniyor.
Um dia jogador junto com você.
Why they smile? Why?
Arkadaşlar şimdi stada geldik. Editör de burada, editör.
Editör vay vay vay, ilk defa kameraları
Aa. Abi, bir önceki videoyu izledim, uğraşılmamış. Doğru mu?
Maaşlar yatmamış maaşlar.
Aa.
Vay!
İlk video şey, seni test ettik.
İlk videoyu beğendiniz ama.
Tamam bak ikinci videom sence daha komik, ilk video mu?
İlk video çok daha komik.
Bence iki bu arada.
Bir sahaya bakalım.
Bakalım evet.
Aa.
Yani tadalım.
Vay! Stat oynatıyor ya.
Bu arada güzel.
Ercan geliyorlar mı?
Zafer ne zaman geliyorlar? Geliyorlar, geliyorlar.
Şimdi maç öncesi kaç kaç biter?
Hı?
Kaç kaç biter?
6-4 bizde.
Kim atar, kim atar?
Bir gol sana yazdım. Bir asist bende. Selim bir tane atar.
Gökalp iki tane atar.
GG.
Forma
Kaç kaç? Kaç kaç biter?
Dur bekle. İki tane atarım.
Ben.
Sen iki tane atarsın.
Öbür iki. Detonik bir tane.
Detonük bir tane, Kerem Kuşçu bir tane.
Yazdın mı?
Yazdım. Ama Emre çok Yaşar da atabilir.
Selim.
Gel gel.
Kaç kaç biter? Kameraman bile var. Kaç kaç biter?
Bence 8 8-6.
Özlü sözlü konuşacağım.
Konuş.
Sap döner, tavuk döner. Gelir devran döner. Hisar'a bu goller girer baba.
Ya hadi çok konuşma.
Can bir ev ziyareti.
Can
Can bir ev ziyareti.
<laughs> Can bir ev ziyareti.
Bura.
Burası Yalın'ın odası.
Bura benim.
Şurası normalde.
Temel şurayı alıyor.
Üç yer kaplıyor.
Şurası normalde Selim'in yerleri ama Selim bugün bir değişiklik yaptı, o yüzden yok.
Adam para ödedi kanka. Şöyle bir güzel fotoğraf gelsin. Tamamdır be ya.
Babam gelirken dedi ki dolunay var sakatlanırsınız. Ne alaka?
Ya benim düşüncem 8-6 biz yenecekmişiz gibi geliyor bak.
Ciddi mi?
Biz bak çok pozisyon vereceğiz ama biz defansta iyi duracağız. Bir 5-6 tane boş beleş gol atacağız.
Sen
Bak bir tane Kerem'i uzaktan gol yazdım, bir tane GG gol yazdım.
Benim gol var mı?
Senin 3 golün var, sen rahat ol. Onun dışında başka ne diyebilirim? Ha, güzel bir maç olsun. Buraya kadar geldik o kadar. Yenmeden gitmeyelim.
2 hours later.
Arkadaşlar elendik. Canımız sağ olsun diyeyim yani.
Canın.
Elendik.
Abi ya.
Ya belki de bu takımın ligdeki son maçıydı. Öyle oldu. Oğlum aramızda yapalım. Öpüyorum, görüşürüz.
Temel maç hakkında ne düşünüyorsun? Kaybet. Yorum Kay
Selim'i kınıyorum. Bu adamı kınıyorum. Bak bu adamı kınıyorum. Bu adam.
Yorum yapsam ağlayacak. Tekrar oynatacaksınız.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Maç hakkında düşüncem bence güzel bir ama defansta isimler ama 2-3 tane geri zekalı yüzünden kaybettiğini düşünüyorum. Maç öncesi dedim ki yo Şevko bak sana değil bak Şevko Temel çok önemli ama diğerlerinin devam edeceğim.
Ben terlemedim bile. Gel yaklaş.
Niye ters kamera çekiyorsun?
Ya hayır ya, daha net oluyor.
Oh my god. Oh my god, Selim Gül English.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, kötü oynadık. Adamlar çok hızlıydı sadece ya.
Dık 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 dık.
Daha iyi koşabilirdik. Daha iyi hareketlerde bulunabilirdik. Emir gerizekalısı daha hızlı ya, çalıma girmeyebilirdi. Biraz daha pas atabilirdi. Ve bütün bunları yaparken Bursaspor'a da destek olabilirdi.
Görüşürüz men.